Şimdi burundan geri park yapıyoruz. Geri geri gireceğimiz için yakın olacağız. Park yerine yakın olacağız arkadaşlar. Eğer dik girecek olsaydık, yani şu araçlar gibi, beyaz araçlar gibi girecek olsaydık geniş alacaktık sağ şeritten. Ama biz kırmızı araç gibi gireceğiz. Önü karşıya bakacak. Yakın geleceğiz gireceğimiz yere. Gireceğimiz yeri aracımızı ortalıyoruz. Çok gitmeyin. Bu araca göre, yerdeki çizginin genişliğine göre değişir. Biz bir tık geride kalıyoruz bu araçta. Şimdi tam sağ yapıp öne gideceğiz. Gireceğiniz park yerine yakın olan aynadan gireceğiniz alanı gördüğünüz anda duracaksınız. Ardından direksiyonu tam sol yapıyoruz. Evet, biz park biraz fazla çalıştığımız için direksiyonumuz sertleşti. Vitesi geriye aldık. Aracımız düzelene kadar geleceğiz. Burada hem aynalarımıza bakacağız, kurtardığımızı görebilmek için. Evet. İyice düzelsin. Tam karşıyı gösterelim. Burada duruyoruz. Direksiyonu bir buçuk tur. Şimdi dümdüz geri geleceğiz. Evet. Geliyorsun. Süper. Bu araç ters durduğu için bizim aynamızda onun kapı kolu hizalandığı zaman durabiliriz. Yanındaki araçla da aynalar hizalandığı zaman durabilirsiniz. Gayet güzel. Bakın aradaki mesafe, bir kapı açma mesafesi, çizgimizin de içindeyiz. Çok güzel oldu. Şimdi çıkacağız. Direksiyonu buradayken sağa ya da sola çevirmeyeceksiniz arkadaşlar. Omuzunuzu kurtarın. Şimdi sağdan gidebiliriz. Şimdi bu parkın aynı farklı bir tekniğini göstereceğim. Burada bir dur. Evet. Şimdi geri geri gel. Arkadaşlar geri geri gelmenin bir farklı tekniği. Şimdi birini gördük biraz önce. İkincisi de yine aynı. Bakın şuraya gireceğiz. Yakınlaşıp geliyoruz. Yapacağınız işlem burada bir dur. Yanındaki aracı geçip diğer aracın markasını omzunuza hizalıyorsunuz, ortasına. Şu şekilde çok gitmeden. Evet. Şimdi direksiyonu tam sağ yapıyorsun. Geri geri gireceğiz burada. Bu da farklı bir teknik. İki araç geçiyorsun yani. ikinci aracı ortalıyorsun ama gözün sağ aynada. Burada yanı çok yakın kurtarırız çünkü. Bak kurtarıyor muyuz beyaz aracı?
Evet.
Evet. Evet aynen. Sola da bak, burayı kurtardım. Orayı kurtarıyor muyum?
Evet, orada kurtar.
Süpersin. Aracım düzelene kadar geleceğim. Aracım düzelene kadar geliyorum. Gel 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 gel. Gel gel. Tamam. Bir buçuk tur alıyorum. Şimdi tekrar aynı. Boyutları aynı olduğu için aracımın aynaları kapı kolu hizalandığı zaman ya da bununla ayna hizalandığı zaman. Bu da bir değişik teknik.
Tamam.
Tamam.
Diğer araca göre hizalıyorum bu sefer.
Aynen. Yanında iki araç varsa bak bu araca göre değil diğerine göre.
Yandaki değil, diğer. Tamam.
İki teknik vardır zaten geri girmede. Biri o, biri bu.
Tamam, anladım.
Hangisi kolayına gelirse. Devam et.
Şu ileriye doğru bir daha yap.
O zaman gri'nin yanındaki boşluğa göre mi ayarlayacağım?
Aynen, gri'nin yanındaki boşluğu ayarlayabilirsin. Şimdi bunlarda hepsinde aynı olmaz. Göz kararı yapacaksın ama ortalama budur. Neden? Bak beyaz biraz daha içeride, gri biraz daha dışarıda.
Aynen.
Bu büyük bir araç olabilir. Ne yapıyoruz? Biz şuraya gireceğiz. İkinci tekniği deneyecek arkadaş. Bunu geçeceğim. Bunun yanındaki park yerini, ortasını kendime göre ayarlayacağım. Evet, tamam. Şimdi gireceğim yöne tam çeviriyorum. Vitesimi geriye alacağım. Gözüm sağ aynada, çok dikkat edeceğim buraya. Önce bunu kurtarmam lazım. Çünkü ilk tehlike dibimdeki araç. Kurtarıyor muyum?
Şu an kurtarıyorum.
Süperim. Aynen. Bunu kurtardığım anda diğer tarafa, diğer aynaya gözüm kayıyor.
Diğerini de kurtarıyorum.
Çok güzel. Aracım düzelene kadar geleceğim. Şimdi karşıya bakıyorum. Arada aynalarıma da kontrol. Evet, kolonum tam düzelsin. Şimdi durdum.
Şu an.
Direksiyonumu bir buçuk tur aldım. Az daha geliyorum. Yavaş geleceğim, duvar var. Evet, şimdi duruyorum. Şimdi bu kapı koluna aldanmayın, bu ön tarafta, tamam mı? Bir de dışarıdan göstereyim parkını. Bakın şöyle. Gayet güzel. Araçtaki mesafelere, çizgilere odaklanmayın arkadaşlar. Çünkü şu araç çizgiyi geçtiği için biz de bu şekilde oluyoruz. Zaten çizgileri de taşmamış. Çok güzel. Çıkarken de yapacağımız işlem, içeride direksiyon çevirmeyeceksiniz. Biraz düz geleceksiniz omuzunuzu kurtarana kadar. Neden? İçeriden sağa çevirirseniz bu aracı tehlikeye atarsınız. Bak geliyor, kendini kurtardı, şimdi çeviriyor. Budur.